Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün dünyanın en kötü böyle çekilmemiş olması gereken reklamlarına bakacağız. Geçenlerde de böyle bir video çekmiştim. Orada Türk reklamlarına bakmıştık. Bu sefer Uzak Doğu reklamlarına bakacağız. Yani bu Uzak Doğu'daki insanlar neler yaşıyor? Bu reklamları tasarlayan insanlar hangi kafalarla bunları tasarlıyor? Gerçekten çok merak ediyorum. Yani şunları izleyeceğimize cringe TikTok videoları izlesek bence daha yararlı olur. Bakalım bu gözler bugün neler görecek? I Q'larımız yerin dibine girecek mi? Hemen videoya geçelim ama her zaman söylediğim gibi eğer bu tarzda içeriklerde eğleniyorsanız ve daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ki ben de bu tarzda daha fazla video çekeyim diyorum ve çok hızlı bir şekilde I Q'lar düşüşe geçiyor. I Q düşürme seansımızın ilk reklamındayız şu an. Gazeteye sarılmış balıklar. Yani bir konserve balık reklamı falan gibi bir... <laughs> Hayır düşünüyordum ama şu an şampuan reklamı falan da olabilir. Abi artık sürme. Ay, ay kıllı kıllı koltuk altına da. Puh. Ne oldu şimdi? Tam otobüste herkes senden kaçtı da ne alaka? Deodorant reklamı falan mı?
Volkswagen, das Auto.
Volkswagen mi? <laughs> Bu reklamı izlerken de kulaklık takmamızı söylemişler. Zaten bende kulaklık var. Ee, anladığım kadarıyla bir A S M R muhabbeti var. Böyle bir A S M R'lı, rahatlatıcılı çikolata reklamı. Evet. Ama sıkılmaya başladım.
原来你的 背 后 有这么多 秘密啊！
Abla şu an bir şeyler diyor da ya mıncırmaktan <laughs> artık bir yesen mi? Uyuz olmaya başladım yani şu an. Böyle bir kaşıntı gelmeye başladı bana. Ya artık şunu. Zaten beni rahatlatmıyor. Bir de böyle bakıyor bakıyor. <laughs> Böyle bir mıncırıyor falan. Böyle yemesi falan yarım saat.
巧克力在舌尖慢慢融化了，
Ha tamam tamam anladık. Böyle yiyişi falan yarım saatte yiyor. Ağzını da öyle yaptı. Şu an içim çok gıcıklandım ya.
全情享受竟然如此丝滑。
Abla ne olur seni çok hızlı bir şekilde geçiyorum. <laughs> Gerçekten sinirlerim şey oldu, böyle gıcık oldum. Bu da kayıp bir köpek ilanı asıyor yani muhtemelen. Kayıp yazıyordur orada, başka ne yazabilir ki?
Ablanın köpeği kaybolmuş. Şu an ablaya üzüldüm. Ee, evet. <laughs> Şu an köpeğe üzüldüm. Yani onu sıkmadan da öksürebilirdin.
Your powers and abilities will be tested to the extreme.
Bu Galaxy reklamı Samsung'un.
怎么外国人长一模一样啊
Harry Potter.
？Teacher，
Tamam.
Hi Ma，有种你再说一次啊。
Şu an telefon reklamı olduğunu düşünüyorum. Yani ama her şey çıkabilir. Hoca seni seçti. Ablanın büyü yapışı var ya, beni benden aldı ya. Öyle böyle. <laughs> Ha, krize girdim abla. Tabi Dumbledore muydu, Gandalf mıydı? Kimdi bu? Telefon bir falan bilmez bu.
感觉到雨水了，我感 觉到雨水了。
Bugün hava yağmurlu diyor.
Thunder！外国人连惊讶都不
Çok eğlenceli bir reklam olmuş. Şu an ben sevdim yani bu reklamı. Evet. Nereye bağladık olayı? Olay nasıl buralara <laughs> kadar geldi?
Samsung Galaxy S 四感 应心，生活之极。
O çocuk şey değil miydi bir kaplanla aynı şeyde e, kayıkta yaşıyor falan, öyle bir film vardı
哎，你看我的 Samsung Galaxy S 四是不是 很 神奇？
才该看我跟我的 Samsung Galaxy S 四 一起在大西洋的奇幻漂流。
sanki. Telefona nasıl bağlandık? <laughs> Ya bu reklamları hangi kafayla çekiyorsunuz? Aa, şu an güzel bir reklam sanırsam. Patates kızartmasının kokusunu alıp televizyondan geldi.
롯데햄 프라이드 치킨.
실감나게 맛있습니다.
Tavukmuş pardon.
두 날개 더 주세요.
E güzel, bu mantıklı. Tamam da abi dolabı niye götürüyorsun?
이건
<laughs> Tavuğu aldın işte, dolabı niye götürüyorsun?
롯데햄 프라이드 치킨.
<gasps> Bence bu güzeldi ama mantıklıydı yani. Yani tavuk o kadar lezzetli ki adam televizyondan geldi. Bence mantıklıydı. Bu nasıl bir reklam böyle? Bu oyuncak reklamı mı? <laughs> Böyle osurmalı osurmalı. Bugüne kadar gördüğüm en korkunç oyuncaktı ya. Tuvalete giden oyuncak. Bu ne? Ne reklamı? Yunus'u niye ağlattınız lan?
Abi. <laughs> Abi çok komik değil mi ya? Bu da güzel reklam ama ha.
초콜릿 받을 땐 좋았지?
Bakalım sıradaki reklamımız.
남자들이여 부디 받은 만큼 돌려줘라.
Bunların kan olması gerekirken ne kadar ilginç görüntülerle karşılaştık.
완벽한 화이트데이를 위한 멘토스 스페셜 패키지.
Da dayak yiyen abilerle Mentos ne alakaydı?
멘토스.
Tamam, bu Fanta reklamı olmalı.
펀치를 날릴 곳은 따로 있지. 얼려먹는 판타 오렌지.
Yani <laughs> şu an bu bayağı eğlenceli bir reklam.
신나게 두들기면 오렌지 슬러시가 있어.
Bu ne, Fanta'nın jelibonu falan mı acaba?
펀치를 날려라! 짜증 팍팍! 상큼 팍팍! 얼려먹는 판타 오렌지!
Ben eğlendim yani, şu an sadece baka kaldım. Eğlenceli bir reklamdı. Bu ne reklamı?
먹이를 찾아 짐승의 썩은 고기만을 찾아 헤매는 나는 약고독한 파이터.
Şu an boksör dayı <laughs> herkesin eşyasını kullandı gitti. <laughs> Koşuşa bakar mısın?
사람은 크게 두 종류로 나뉘지.
<laughs> Ne reklamı bu?
하나는 about을 아는 winner, 하나는 about을 모르는 loser.
Hepsini kapattı. Acaba çok elektrik yazıyor diye mi? Olay ne? Abi çok alakasız bir şey çıkacak kesin ya. Abi ne oluyor ya? Ya ne oluyor?
팔 퍼센트 더 할인받는 기쁨을 그들은 아는가? 알고도 모른 척하는가?
Ne reklamı bu? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Yemin ediyorum anlayamadım. Reklam bitecek, ben hala ne reklam olduğunu anlayamadım.
들고 있어. I'm think about. You don't think about. Let's talk about.
Abi git dövüşüyor mu?
We are talk about.
Ne yapıyorsan yap, milleti rahat bırak ya. Yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım ben reklamdan.
승리하십시오. 성공하는 쇼핑 습관.
Yani böyle baka kaldım. Bu ne? Reklamı.
꽂혀버렸어 메가에
Ay, hayatımda gördüğüm en çirkin danslar. Ne reklamı acaba ya? Yani dans kursu falan olması lazım. Hani böyleyseniz bize gelin diyor. <laughs> Ay. Abla yapma artık, çok çirkinsin. Reklamın sesi falan da çok kötü.
Yani kapanışı böyle bir reklamla yapmak istemezdim ama
맛있다.
reklamda dondurma reklamı çıktı herhalde. <laughs> Yani ne alakası var? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dünyanın en kötü reklamlarına baktık. Aralarda mantıklı reklamlar da vardı ama genel olarak böyle reklamın sonuna gelene kadar ne reklamı olduğunu kesinlikle anlayamıyorsunuz. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.